Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimizle yeni evlenmişti. Eşinin kendisini sevip sevmediğini ve ne kadar sevdiğini çok merak ediyordu. Hazreti Ayşe validemiz bu düşüncesini Peygamber Efendimizle konuşmadan edemedi. Ey Allah'ın Resulü, beni seviyor musun? Hazreti Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe'nin bu sorusuna evet Ayşe, tabii ki seviyorum diye cevap verdi. Hazreti Ayşe validemiz Peygamber Efendimizin kendisini nasıl sevdiğini de merak ediyordu, onu da sordu. Peki nasıl seviyorsun? Peygamber Efendimiz alemlerin yüzü suyu hürmetine yaratıldığı o muazzez insan eşine aynen şu cevabı verdi. Kördüğüm gibi. Bu cevap Hazreti Ayşe validemizi çok sevindirdi. Çünkü kördüğüm açılmazdı. Açılmayan, bitmeyen sırlı bir sevgi demekti. Alacağı cevap onu çok mutlu ettiği için Hazreti Ayşe validemiz zaman içerisinde Peygamber Efendimiz'e sık sık sorardı. Ey Allah'ın Resulü, kördüğüm ne alemde? Peygamber Efendimiz de Hazreti Ayşe validemizi memnun eden cevabı verirdi her defasında. İlk günkü gibi ya Ayşe, ilk günkü gibi.